Senin haberin var mıdır Alaaddin Bey? Nerededir Orhan Bey'imiz?
Dünden beri nerededir, ne yapar kimse bilmez.
Sana da bir şey söylemez. Olacak iş değildir.
Bu saygısızlıktır. Töre bilmezliktir beyim.
Ahali Orhan Bey'imiz utancından kaçtı diye konuşur beyim.
Abici Bey. Sungur Bey o nasıl laftır öyle? Orhan Bey'imizi hiç tanımazmış gibi konuşursunuz.
Daha ne kadar bekleyeceğiz beyim?
Gerektiği kadar Abdullah Bey.
Bu kadar bekledik. Yetmez mi?
Senin ne haddin Osman Bey'imin yanında?
Burası meclistir. Burada herkesin söz...
Doğru dersin Avcı Bey. Toylar milletin sözünün geçtiği yerdir. Vesveselerin hüküm sürdüğü yerler değil. Orhan yoktur. Ama bu alınacak karara mani değildir.
Öyleyse kararın nedir beyim?
9 yıl Bursa'nın fethi uğruna zaferden zafere koşan, lakin neticelendiremeyen Orhan Bey'i komutanlık görevinden azlettim.